Merhaba sinema severler, sinemacıya hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugün ne inceleme ne de e, fragman yorumlayacağız. Bugün bir haberimiz var. Ondan biraz bahsetmek istiyorum hemen. E, bu tarzda videoları biraz daha önümüzdeki günlerde yapacağım. E, en azından kanalda daha fazla izlenebilir içerik olması için. Bugünkü haberimiz Marvel'dan gelecek. Marvel iki bin yirmi bir takvimini açıkladı. Yani son halini açıkladı. Bu şekilde geleceklerini duyurdu. Zaten hali hazırda yılbaşından beri iki diziyle gidiyorlar. Bir tanesi WandaVision başladı ve bitti. Bir diğeri de geçen hafta başlayan The Falcon and the Winter Soldier. Peki daha başka neler göreceğiz? Marvel bombalarını yine patlattı. Bu yıl aslında ortalama bir seviye Marvel dönemi geçecek. Yani ne çok büyük filmler var. Yani bir tane hariç, iki diyelim hadi. İki tane büyük filmi var. Diğerleri biraz daha altlarda, standartlarda filmler bence benim için şahsen. Çünkü diğer fanlar açısından da büyük filmler tabii diğer, diğer filmler de büyük filmlerden sayılıyor. Şimdi dizileri var, filmleri var. Onu da söyleyeyim. dört dizi dört film açıkladılar şu anda. Bu yıl içerisinde gelecek olanlardan. E, toplamda iki bin yirmi bir yılını altı dizi dört filmle kapatıyor. Yani eğer bu takvime uyarlarsa. Şimdi ilk olarak Haziran ayında Loki'yi göreceğiz. on bir Haziran'da geliyor. Disney Plus'ta on bir Haziran'da yayınlayacaklarını söylediler. İlk haberi bu. Yani ben Loki'yi merak ediyorum. Ee, eğer hala Infinity War'ı ya da Endgame'i izlemeyen varsa biraz spoiler olacak. Infinity War'da ölen Loki Endgame'de bir şekilde kaçmıştı. Onun hikayesini göreceğiz. Ben merak ediyorum. Paralel evren mi olur? Nasıl bir yere gider? Yani Marvel'ın dizileri şu ana kadar beni heyecanlandırmayı başardı. Onu söyleyebilirim. Ee, bir film e, gelecek ardından Black Widow dokuz Temmuz'da gelecek. Artık Black Widow'un kaçıncı ertelenmesi bu, ben sayamıyorum. Yani çok fazla ertelendi. Normalde iki bin yirmi birde göreceğimiz film şu an iki bin yirmi bir oldu ve yani en son ertelenmesiyle dokuz Temmuz'a kadar gitti. dokuz Temmuz'da göreceğiz bu filmi. E, sineması açık olan film e, ülkelerde vizyona girecek. E, açık olmayanlarda da herhalde Disney Plus üzerinden bence izlenebilecek. Onu söyleyebiliriz. Benim merak ettiğim filmler arasında ama çok fazla bir heyecanım yok. Çünkü bir e, geçmiş hikayesi anlatacak. Oradan çok fazla bir e, deste, yani heyecanlanacağımız bir şey yok. Çünkü Black Widow'la ilgili zaten her şeyi gördük, biliyoruz. Sadece bu işte bu aile meseleleri falan işine girecek. Taskmaster olayı var. Onları falan biraz bir merakım var. Ama benim çok fazla heyecanlandığım bir film değil. Ardından yaz döneminde ona tam bir tarih vermediler. What If animasyon serisi gelecek. Yani Marvel evreninin aslında en büyük olaylarından bir tanesidir bu. What If ya şöyle olsaydı ya böyle olsaydı kısmına yönelecekler. Burayı cidden çok merak ediyorum. Yani diziler arasında belki de en merak ettiklerimden bir tanesi bu. Çünkü yani hikayeleri nerelere götürecekler, ondan çok büyük umudum var. Yani çok enteresan yerlere gidecek diye tahmin ediyorum.
What If'le ilgili ufak bir bilgi daha vereyim. Chadwick Boseman What If'te e, Çatala, e, Çatala, Kral e, King T'Chaka'nın seslendirmelerini tamamıyla bitirdi. O yüzden yani burada da kralı son bir kez kendi sesinden duymuş olacağız. Bir diğer iş Shang-Chi üç Eylül'de gelecek. Ee, biraz karate tarzında film olacak. Aslında Shang-Chi'nin çekilme e, olayının tamamı bence Asya pazarına girmek. Asya pazarındaki e, kitleyi ele e, biraz daha tutmak. Yani Çin kaynaklı bir karakterden orayı da elde tutmaya çalışacaklar. Orada çok büyük gişeler yapacağını ben tahmin ediyorum Shang-Chi'nin. Benim çok fazla merak ettiğim bir karakter değil. Bildiğim de bir karakter değil zaten. Çizgi romanlarda falan da çok fazla denk gelmedim. O yüzden çok merak etmiyorum ama yine ortalama bir Marvel filmi olacaktır tahminimce. Ya ortalama ya altlarda bir yerde. Benim için Thor filmlerinde falan, filmleriyle falan anca o klasmana girecektir tahminimce. Benim en çok merak ettiğim filmlerden bir tanesi Eternals. O gelecek ardından beş Kasım'da. Şimdi Marvel'ın kozmik evreni iyice genişliyor bildiğiniz üzere. Bu kısmı iyice açacaklar. Eternals da bunlardan bir tanesi. Yani belki de bir e, üst basamağa çıkartmak için kullanacakları bir olay. Eternals'ı merak ediyorum. Kadrosu zaten çok zengin bir kadro. Bir fragman verseler de artık nasıl bir şey yaptıklarını görsek diye bekliyorum. Benim tahminim online olarak yapılacak olan Comic Con'da falan fragmanı gelecek bu işin. Belki sinemaların açılıp açılmamasına göre bu film ertelenebilir. Onu da söyleyeyim. Ardından Miss Marvel dizisi gelecek. Sonbahar e, iki bin yirmi bir sonu gibi. Buna da tam bir tarih verilmedi. E, ertelenebilir, ertelenmeyebilir. Çünkü o kısım biraz kalabalıklaşmaya başlıyor biraz Marvel'da. Yani belki ertelenebilir. O yüzden bundan emin değilim. Ben çok merak etmiyorum şahsen Miss Marvel'ı ama e, son çıkan bir Avengers oyunu vardı. Orada biraz tanıtıldı karakter. Onun haricinde çizgi romanlarda son yıllarda biraz popülerleşmeye başladı. Yani kadın karakter olarak görmek tabii mutlu edici. O yüzden e, ona hiçbir lafım yok. Yani ben e, çok merak etmiyorum. Karakterin kendisini merak etmiyorum yani. Orada biraz yokum. Ardından Hawkeye gelecek. Yine iki bin yirmi bir sonu denilen e, bir tarih verdiler. Tam bir tarih buna da vermediler. Onu da merak ediyorum. Aslında ortalama merakındayım ben de bu işin. E, yani yine bizim Clint'i göreceğiz. Coşturacak diye tahmin ediyorum. Kendisi biraz daha e, mentor, akıl hocası gibi olacak. Çünkü kızını eğiteceği bir dizi serisi izleyecek gibi duruyoruz. Yani gelen se- söylentiler o yönde. O tarzda bir film bekliyorum ben. Bir diğer iş, asıl bombayı sona saklamışlar. Kimse bu tarihte beklemiyordu bu işi. iki bin yirmi bir deniyordu. Spider-Man üç No Way Home on yedi Aralık'ta bizlerle olacak. Yani ben cidden merak ediyorum çünkü üç farklı Spider-Man göreceğiz.
Ki şu anki evrende Spider-Man'in zaten kimliği açıkta. Ona nasıl bir e, durum yaratılacak? Multiverse işin içine giriyor. Yani cidden çok merak ettiğim filmlerden bir tanesi. Çünkü Marvel'da birçok kapıyı açabilecek bir iş bu. Yani hikaye olarak vasat olabilir ama ana seriye yapacağı katkıları düşünmek lazım bu filmin. Onu söyleyebilirim. Ee, bu tarzda videoların devamı gelecek, yani haber kısmında sadece Marvel'da da değil, D C'de gelecek, ondan sonra diğer haberlerde tarzında da yapacağım. İlerleyen zamanlarda belki bu haberleri haftalık tarzında da toplayıp o tarzda da bir format e, verebiliriz. Ama bunları şimdi aktarmak istedim çünkü yani güzel bir haber bizim için. Bu sinemanın biraz daha kıt olduğu bir dönemde Marvel'ın böyle bir açıklamayı yapmış olması cidden heyecan verici. O yüzden ben çok sevindim. Onu söyleyebilirim. Ee, benden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.